Kanser hastası olan canım oğlum uzun burun. Geldiğinde kemikleri sayılıyordu. Bir deri bir kemikti. Allah şükürler olsun. Baktık, büyüttük. Cancağızım gördüğünüz gibi biraz kendine geldi, toparlandı. O zayıf hali, kemikleri sayılır halinden şu anda eserimiz yok. Fakat rahatsız olduğu için de gücümüz yettiği kadarıyla yaşatmaya çalışıyoruz. Oğlumuz bizim bir tanemiz. Benim oğlum bir. Uzun boyu. Afiyet olsun oğluma. Helal hoş olsun. Buradan herkese iyi akşamlar. Bu akşam İstiklal'de uzun burnun doyurduk.